Yakup onlardan yüz çevirdi, çocuklarından. Ve vah Yusuf'uma vah dedi. Ve üzüntüden iki gözüne ak düştü. Yani iki gözü kör oldu. Neyden olmuş? Üzüntüden. Konumuz neydi bu gece? Üzüntü, hüzün, gam ve keder. Yani kendini çok sıkmak insanı hasta eder. Çok kafaya takmak, buna çok moralini bozmak. Allah Kur'an'da Yakup'u gösteriyor bize örnek olarak. O kadar üzüldü ki iki gözüne ak düştü. Ağlamaktan, kafayı takmaktan. Peki Allah peygamberine, ya bu kadar ağlama Yakup. Aha sana gösteriyorum, aha şu kuyuda oğlun, git kurtar. Diyemez miydi? Derdi. O zaman bugünkü adam diyor ki, bir şeyh efendiye mesela, Allah dostları var mıdır? Vardır. Allah'ın veli kulları var mıdır? Vardır. Biz bunlara iman ediyoruz. Ama Allah dostları her şeyi bilmezler. Onların güzel ahlakları bizim için onları Allah dostu yapar. Benim kaybolan paramı bulması bir adamı Allah dostu yapmaz. Yani bir böyle gaybi bir şey. Diyor ki mübarek diyor, beni kurtaracak diyor. Böyle bir Allah dostu yok. Peygamber Efendimizin hazır yeri gelmiş bağlantı yapayım. Bu konudaki örneği hem de sahih bir hadis. Osman bin Mazun radıyallahu anh vefat etmişti. Medine'de ilk vefat eden muhacir Osman bin Mazun'dur. Yani Mekke'den gelip Medine'de can veren ilk muhacir. Mekke'de hicret edip Medine'ye, Medine'de ilk vefat eden Mekkeli kimdir diye bir soru gelirse size Osman bin Mazun deyin hemen. Osman bin Mazun. Mekke'den Medine'ye gelen Osman bin Mazun, Medine'de vefat eden ilk ensar kimdir kardeşlerim? Esad bin Zürare. Medinelilerden Peygamberimiz hicret ettikten sonra ilk ölen Esad bin Zürare'dir. Mekkelilerden Medine'de ilk ölen sahabi Osman bin Mazun'dur. Osman bin Mazun radıyallahu anh Efendimiz öyle takva bir insan ki Hazreti Ali'nin oğullarından birinin adı Osman'dır.
Değerli kardeşlerim, dikkat ediyor musunuz? Hazreti Ali'nin, biliyorsunuz Hazreti Ali'nin on dokuz tane çocuğu vardır. Hazreti Ali Efendimiz on dokuz çocuk babasıdır. Oğullarından birinin adı Osman'dır. Osman hangi Osman'dır biliyor musunuz? Aha bu muhacir, Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra genç yaşında ölen Osman bin Mazun'un adını koydum diyor Hazreti Ali. O Osman'ın adıdır, Ali'nin oğlu. Nasıl bir insansa Hazreti Ali oğluna o adamın, insanın, o mübareğin adını koyuyor. O vefat edince Resulullah akşam onların evine ya da gündüz taziyeye gidiyor, başsağlığına. Cenazeyi gömüyorlar, eve gidiyor. İnsanlara sabır dileyecek peygamber. Komşular toplanmışlar, hanımı genç yaşta dul kalmış. Osman bin Mazun aynı zamanda Habeşistan muhaciri Osman bin Mazun. Hanımı tabii kadın gurbete gelmiş, her şeyini bırakmış, bir Müslüman kardeşinin yardımıyla yaşıyor. Yani elin eline bakıyor diyebiliriz. Şu Suriyeli mülteciler var ya, barakalarda kalan, onlardan biri düşünün. Öyleydiler yani. Ensar muhacir deyince siz üç beş bin lira maaş mı alıyorlar zannediyordun? Yok. Yani çoğu günler aç kalmışlar. Hazreti Ömer bile üç gün aç gezdiğini düşünürseniz Medine'deki hayatı siz anlarsınız. Hazreti Muhammed Mustafa'nın açlıktan, yani hiçbir şey bulup yiyememekten dolayı artık canına tak demiş. Bir Müslüman kardeşinin kapısına gece vakti gidip kapıyı çalıp açız ey Ebul Haysem dediğini düşünürseniz Hazreti Muhammed üç gün bir şey yiyememiş. Ebul Heysem'in kapısını çalmış. Açız ailece ey Ebul Heysem. Seni gündüz hurma toplarken görmüştüm. Belki bize ikram edecek bir şeyin vardır. Oraya kadar yani kalmış iş. Peygamberimizin neler çektiğini, yani öyle bal, börek, her gün sini sini yemekler gelmiyordu. Müslümanlar da zor durumda. Hazreti Osman bin Mazun'un evine gitmişler. Başsağlığı için. Kadınlar yan tarafta ağlıyorlar. Müslüman annemiz Osman bin Mazun'un hanımı şöyle feryat ediyor kalabalıklar çoğalınca. Diyorlar ki Resulullah geldi.
Ey Resulullah'ın dostu Osman, kocasına hitap ediyor. Gündüz gömmüşler. Cenaze evi. Ey Osman, sana müjdeler olsun. Allah seni mahrum etmez ki. Sen Allah yolunda hicret etmiş, her şeyini Allah yoluna terk edip, dini İslam için buralara gelmiş ve şurada garip bir kul olarak can vermiş Hazreti Muhammed'in kardeşisin. Allah seni ahirette zayi etmez. Müjdeler olsun, kurtuldun Osman demiş. Peygamber Efendimiz ne dedi biliyor musunuz? Bu sözde ne var? Kim ne diyebilir ki bu söze? Peygamberimiz buna bile müsaade etmedi. Şu kadına söyleyin dedi. Osman'ın hanımına söyleyin. Bana bildirilmeyen bir şey ona mı bildirildi? Vallahi Allah'ın öldüğüm zaman bana ne yapacağını bilmiyorum. Osman'a da şu anda ne yapıldığını bilmiyorum dedi. Yani Osman amel defterinde ne var ne bileyim. Osman radıyallahu anh için Peygamberimiz dedi ki, öldüğüm zaman bana ne yapılacağını da bilmiyorum. Osman'a da şu anda ne yapılıyor onu da bilmiyorum. Ey mezardan haber verenler, beri gelin bakayım. Hazreti Muhammed Mustafa söylüyor bunu. Aleyhissalatu vesselam. Bana ne yapıldığını, ne yapılacağını bilmiyorum. Osman'a da şu anda ne yapılıyor bilmiyorum. Biz sadece şunu söyleriz. Ya Rabbi, biz Osman'ı hayırlı bir Müslüman olarak tanırız. İyi bir kul olarak biliriz. Onun varsa hataları, günahları, bizim bilmediğimiz amel defterinde noksanları, onun affı için sana dua ederiz. Ya Rabbi, Osman'a ahiret yurdunun nimetlerini, cennetin nimetlerini Osman'a nasip et ya Rabbi diye dua ederiz dedi. Yani Osman cennete mi gitti, cehenneme mi gitti? Osman'a kabirde azap ediliyor mu, edilmiyor mu? Vallahi bunu ben bilmiyorum dedi Peygamberimiz. Yakup peygamber de on beş kilometre ötede kuyuya atılmış oğlu Yusuf'un hangi kuyuya atıldığını bilemedi. Onun için kendiniz bir daha dindar, daha beni korusun, kollasın, nasihat etsin, İslam yolunda yürümeme yardım etsin diye bir Allah dostu falan filan arıyorsanız Süpermen falan aramayın, tamam mı? Onlar size Kur'an ve sünneti anlattığı müddetçe onlara itaat edin. Size İslam anlatıldığı müddetçe onların ardından gidin. Size gaybi haberler verenlerin peşini bırakın.
Böyle bir şey yok. Bilse Hazreti Yakup oğlunun hangi kuyuda olduğunu bilir. Gözleri kör oldu diyor ya Allah. Üzüntüden. Ayet buyurun devam ediyor. Gözlerine ak düştü. O artık acısını içinde saklıyordu. Oğulları Allah'a yemin ederiz ki sen hala Yusuf'u zikredip duruyorsun baba. Sonunda üzüntüden eriyip gideceksin, helak olacaksın, yeter artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.